Herkese selam. Ben Dağınık Adam. Bugün sizlerle Supermarket Simulator'ın ilk bölümünü oynuyoruz. Ben birazcık oynamıştım da. Şimdi yeni bölümüne geçelim. Burada zaten hemen tırvırı vıt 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 hemen özet geçiyor zaten. Burada bisikletimiz var. Bilgisayarımızı kullanmamızı istiyor. Bisiklete niye izin vermedi? Buradan hemen giriyoruz bilgisayarımıza. Girdikten sonra buradan ilk baş toptancıdan galiba sipariş ediyorduk. Bakayım, aynen toptancıdan sipariş ediyoruz ürünlerimizi. 50 dolarımız var. Hepsinden üçer tane istesek bence iyi. Paramız yetecek mi? Bir bakalım hemen. Şöyle 162 yetmedi. Bence kötü bir matematik yaptım, hesap yaptım. Hemen şöyle. Oğlum oraya eksi indirsen de boş ki şurayı sileceksin. Sildikten sonra 50 dolarımız var. Bu 6 dolar. Bir tane bundan alsam, bir tane bundan alsam. Hatta dur ya. Full en ucuzundan alsam müşteriler birazcık puan kuruyordu hani mağazada bir şey olmayınca. Ama şimdilik mesela şundan alayım. 5 tane. Hadi bir iki tane de şundan alsam 55. Şundan bir tane kırarım. Bu değil miydi lan? Bundan mı? Yo, bundan. Kır bir tane daha, tamam. 3 3 bunlardan alalım. Aldıktan sonra siparişlerimiz buraya geliyor. Şöyle hemen açıyoruz. Rafımızı diziyoruz. Şöyle tek sıra tek sıra tek sıra halinde yapmayı düşünüyorum her şeyi. Öyle daha iyi olur bence. Hani şimdiden temeli şimdi atmamız lazım. Sonra temeli atınca daha kötü oluyor. Mesela burada, bu da burada, bu da burada. Böyle tek sıra daha iyi. Ama şimdilik şöyle sağ tıkla geri alıyoruz bu arada. Şöyle atalım şunu. Bir tane daha mı almışım doğru ya? 3 tane almıştım. Şöyle diziyoruz. Dizdikten sonracığıma şu unumuzu da diziyoruz. Un muydu? Neydi unuttum valla. Ben buna irmik diyorum. Öbürüne de un diyorum. Bir sürü ürün var zaten. Güzel oyun ya. Hoşuma gitti benim. Birazcık oynadım. Ondan sonra dedim ki niye ben YouTube'a video çekmeyeyim ki? Hani 10 da izlense 5 de izlense YouTube'a video çekeyim. En azından oynadığım oyunları belki insanlar da görür. Hoşlarına gider, belki izlerler. Bunları dizdikten sonra ne yapıyoruz? Dükkanımızı açıyoruz. Şimdi müşterimizi bekliyoruz. Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun. Hoş geldiniz, buyurun. Burası dönerci mi oğlum? Restoran mı burası, bağırıyorsun? Şurada bekle. Kasiyer ne haber bekler. Müşteri olmayınca şuraya gelir sigara içer şurada. Püf. Bu nedir yahu? Mağazamıza müşteri gelmiyor. Dükkanımız açık ama müşterimiz yok. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim marketim. Evet, ben de diyorum ki niye müşteri gelmiyor? Niye saat geçmiyor? Burada fiyatları ayarlamadık ki. Bunun piyasa satışı neymiş? 3.12. Biz de 3.12'den satalım. Hiç KS mase atmayalım diğer marketlere. <laughs> İleride atarız. Fiyatlarımızı ayarladık. Aha.
O bu Türkiye benziyor. Dombili. Evet, ilk siparişimiz geldi. Şunları geçelim. Paramızı alalım. 17 kuruş verecekmişiz. 15, 16, 17. Al. İlk satışımızı gerçekleştirdik. Şimdi ikinci satışta. Bunu da geçelim. Kart mı? Niye temassız yok ya? Temassız olsa daha iyi değil miydi? Şöyle 3.12. Evet. Bir tane daha abla geldi. Gelin buyurun buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. 25 tane satmamı istiyor. Bugün 25 tane satılır mı? Bilemeyiz. Abla senin ne olmuş sana ya? Sana bir şeyler olmuş ama ne olmuş anlamadım. 3.12'de senden alalım. Abla sen nesin böyle ya? Sitchin 7 filminden mi geldin? Ne yaptın? Vallahi değişik duruyor. Çantanda başka bir şey yok değil mi? Abla verdiğim un nerede? Çantanda un yok. Un almıştın. Bana mı bıraktın yoksa? Oo. Ne bu? Porsche mi? Lamborghini mi? Ah! Sürüklüyordu beni depo. Depomuz sonradan açılacak. Satın alacağız. Oo, içeri müşteri girmiş. Hop, sen bir şeyler mi çaldın? Gel bakayım. Senden de şöyle ürünlerimizi geçelim. 6.83. Evet, şu anda 26 dolarımız oldu. Mesela şuralarda dizebiliriz. Yoksa günümü bitirsek. Günü de bitirmeyi bekleyebiliriz. 25 puan da bekleyebiliriz. Şunları geçelim. Ne kadar vereceğim? Bedava. Git. Para yok. Sana para üstü var. 1, 50, 75, 80, 85, 88. Kaybol. 36 dolarımız oldu. Aslında diğer şeylerden sipariş etsek mi? Şuralarda zaten banka var. Krediler, ödemeler falan filan. Kredilere hiç girişmek istemiyorum. Ondan sonra faiz maiz biniyor. Sonra sıkıntılı günler geçiyor. Aynı gerçek hayattaki gibi. Diğer oyunumda da mesela kredi çekmiştim. Arkadaş ödeyene kadar canım çıktı ya. Ödeyemedim hatta. O yüzden boş ver onu. Bu iş güzel olmamıştı. Krediye bulaşmayın. Hoş geldiniz. Para üstü mü bekliyorsunuz? Ben size şöyle az para üstü verecektim de neyse vermeyeyim. Şş, çok da vermeyeyim. Tamam, biliyorum geri almayı. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Kartla fazla çekebilir miyim acaba? Mesela 3.50. Yok. Mesela 3.70. Yok. İyi. Tam takır almamız lazımmış parayı. Aslında 43 dolarımız oldu. Diğer şeylerden de sipariş etsek mi? Bakayım şöyle toptancıya. Ürünler. Buna lan. Bunu kim yazdı? Mesela ucuz olarak ne var burada? Ucuz olarak geldim ablacım geldim. Abicim geldim.
1.88. Tamam değil mi? Hı. Müşteriler geliyor. İyi iyi. Müşterilerin gelmesi daha iyi. Yeni ürün alayım ya. Yeni ürün de alacağım. Şunları bir geçelim de. Şöyle bir paramızı alalım. 17. 15, 16, 17 al. Kaybol. Oo. Bu abla senin boyun kısa kalmış ya. Sen 1.50 misin yoksa? Ama zencisin. Biraz kastı gibi. Biraz böyle pıt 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 kastı gibi oldu. Sigara molası ne zaman vereceğim ya? Sigara molası vereceğim. Yeter bu kadar çalışmak. Ablacığım sen niye böyle giyiniyorsun ya? Ayıptır, günahtır ya. Bu nasıl bir giyiniş tarzı? Bu bir tane ünlüye benziyor ya. Hangi ünlüye benziyor? Aklımda ama söyleyemedim. Şöyle para üstünü verelim. 2, 55, 75. Oo, fazla veriyorum. Fazla versem ne olur? Aldı. Gavat. Hiç yok da demiyor, hiç demiyor da para üstü fazla. Ama eksik olunca niye bu kadar eksik? Para üstünü ver. 5 kuruşun bile lafını yapanlar vardı ya. Bu markette yani süpermarkette yanlış olmasın. 78 dolarımız var. Şöyle ürün sipariş edebiliriz aslında. Ekmek de alalım ya. Millet ekmek yesin biraz. Şöyle 6 tane alalım. Ekmeğimizi de dizelim. Abi geldi. Abi ay konuşamadık. Şöyle ekmeğimizi de dizelim. Ekmek de alsınlar ama ilk önce fiyat yapalım ki etiket fiyatı, yoksa bu fiyattan alırlar. 3.96. Tamam, ekmeğimiz de geldi. Işığımızı da açalım. Karanlık oluyor etraf. İrmik tatlısı aldı. Evde tatlı yapacak herhalde. Ah burada pardon. 9.95. Kaybol. 22. Onun adı ne ya? Ben onu hep ona 20 diyorum ya. Durup bir adına bakayım onun. Neymiş adı? Ulan makarnaymış. Ulan irmik paketine benziyor. Makarna dediğin açık olur. Hep paketleri açık oluyor makarnanın. Aa, ekmek satışımız da gerçekleşti. Diğer dışarıdakilerini de dizmem lazım. Sıfır para üstü yok. Seni de alalım. 6.24. Sen de gelebilirsin. 18 müşteriyi aldık. Saat 7. 9'da kapanıyor. Ben niye bundan 6 tane aldım lan? 4 tane alsaydım daha iyiydi. Şöyle çöplerimizi de çöpe atalım ki marketimizi temiz tutalım. Ekmeklerimizi de dizdik 4 tane. Siz sıkılmayın diye hızlı hızlı hareket ediyorum. Evet, ekmekle makarna. Ekmek arası makarna yiyecek. 2.62 para üstü veriyoruz. 2.92 85 90 92 al. Saat 9 oldu. Mağazamız kapandı. Enter. Ey ey adamım. Mağazamız kapandı. Ey ey. Ne diyorlardı ya o şeylere? Unuttum la. Neydi unuttum. Saat 9 müşteriler giriyor hala. Gelsin gelsin.
Beyefendi mağazamız kapandı. Lütfen bu saatte gelemezsiniz. Sana da öyle yapayım mı? Almayayım lan kartı. Almıyorum lan kartı. Mağazamız kapandı. Hey hey. Mağazamız kapandı. Vay arkadaş, gitmiyorlar. Neyse açık kalsın. Alalım şöyle kartı. 80 dolar bence iyi rakam. Şu dışarıdaki ekmeklerimizi de alalım da dışarıda çalmasınlar. Dışarıda bırakmayalım. Şöyle içeri dizelim. Enter yapalım ve kapatalım. 23 tane müşteri iyi bence. Tedarik yani 80 dolar kalmış bakiye. Toplam kar 30 dolar. Bence iyi. Tekrardan mağazamızı açmayalım. Otomatik ödendi çalışan 00. Işıkları aç diyor bunu basarak. Tamam. O sağ tarafta bir şey çıktı da ona baktım. Şimdi 80 dolarımız var. Makarnamız az kaldı. Unumuz az kaldı. Ekmeğimiz daha çok var. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane makarna alsam. 1, 2, 3 tane de un alsam. Şöyle yeni aldığımız ürünlerimizi de dizelim hızlıdan. Geliyorum, hemen geliyorum. Bir dakika bekleyin. Paket diziyorum burada. Ben paketleme yapıyorum. Bakın müşteri yok. Bakın şey yok burada. Tek elemanım. Lütfen. Sabırlı olun biraz. Beyefendi biraz daha bekler misiniz burada? Bakın açıyorum yani. Burada sizin için emek harcıyorum ben. Şöyle bunun da fiyatını ayarlayalım. 4.83. Un almış, makarna almış. Unlu makarna yapacak evde. Aa, unu şeyimiz bitti, makarnamız bitti. Hemen makarna dizmemiz lazım. Makarna bulamadım. Nasıl makarna bulamadın? Aldın ya makarna bir tane. Neyine yetmiyor? Ah, alın size makarna. Ama bol bol yiyin. Makarnalarımızı da dizdik güzel güzel. Çöplerimizi de attık. Çöplerimizi dışarı atmayı unutmuyoruz. Şöyle un almış. Onu geçelim. 96 dolar ben sana para üstü mü vereceğim? Daha ne kazandım ki sana 96 dolar vereceğim. Para elinde büyük duruyor. O nasıl bir şey? Aa, Johnny Sins geldi. Johnny? Johnny? Yo, bu nasıl Johnny lan? Sen evde makarna mı yapacaksın? Buyurun güle güle. Güzel güzel makarnanızı yapın. Makarna yiye yiye kabuz olmuşsunuz. O nasıl bir yürümektir? Bu abiyi zaten saymıyorum bile. Sen ne yiyorsun biliyor musun? Sen Red Bull içiyorsun galiba. Kanatların falan çıkmış. Burada niye çöp var? Bu çöplerin ne işi var burada? Çevremizi niye güzel tutmuyoruz? Bey amca, bey amca sen ne alıyorsun? Makarna alıyorsun. Zaten hepiniz makarna alıyorsunuz. Başka bir şey alsanıza. Hop hop hop. Ne oluyor orada? İki kişi iç içe giriyor. Çok ayıp. Ekmek satılmıyor. Makarna bayağı satılıyor. Makarnaya zam yapıyorum.
Makarna artık 3.50 oldu. 171 dolar yapabildik. Son müşterimiz gidiyor. Bay bay, hoşçakalın, el sallıyoruz. 171 dolar yaptık. Mobilyadan şu raflardan alacağım 200 dolara. Lisansı sonra alırım çünkü yağla gevrek kalmıştı. Yağ böyle, gevreği böyle. Ondan sonra para biriktikçe bakacağız. Şurayı bir düzenleyeyim ya. Mesela raflar şurada olsa daha güzel olmaz mı? Olabilir. Rafların yerini değiştirdim. Böyle buraya koydum. Bence burada daha güzel durdu. Diğerine de şuraya bir çapraz şekilde koyarım. Şu anda mağazamız küçük. Bugün de işin sonuna geldik. Bugün de Z raporu çıkaralım. 116 dolar kar kalmış bence. Güzel. Dükkanımızı hiç beklemeden açalım mı? Açalım. Açalım aynen. Birazcık makarna, birazcık da un. Bir iki makarna, iki un yeter. Evet, bir tane kaldı la elimde, hiç bunu hesaba katmamıştım. Neyse, bir tanesi de bari şurada köşede dursun. Buraya tam yetti. Makarnamızla unumuzu dizdik. Ekmeğimiz de biraz azaldı. Aslında ekmek de dizebiliriz. Şöyle ekmeğimizi de dizelim. Paketler kalmasın kenarda, iyi. Tamam, bir tanesini daha bitirdik. Tamı tamına 200 dolarımız oldu. Şimdi 200 dolara bir tane mobilyamızı sipariş edelim. Nerede mobilya? Raf. Şuradan bir raf. Ulan ne alıyor bu? Kargo. Kargo ücretine paramız yetmedi. Siz bana kargo ücreti verebilir misiniz? Teşekkür ederim. Şimdi bana kargo ücretini verecek. Mobilyamız geldi. Şöyle şunun güzelliğine bakın. İlk büyük harcamamız. Şuraya bir köşeye şöyle bir çaprazlamasını düşünüyordum. Olur mu diye. Olmuyor. Şöyle yaparsam olur ama çok sıkışır. Ya onu da böyle koyacağım. Böyle de olur ya. Niye olmasın ki? Şuradan şöyle sıkıştırsın. Yo, böyle güzel oldu aslında. Şimdilik idare eder böyle. Üçünü böyle koysam gözümün önünde. Yok yok, böyle iyi. Müşteriler sıraya girdi. Müşterilerimizi alalım. Evet, abimiz yağ bulamamış. Bir yağ alalım ya. Paramız yetiyor mu? Yetiyor. Yağla mısır gevreği kalmıştı. Onları da alak. Evet, şöyle yağla mısır gevreğimizi de dizdik. Fiyatlarını da ayarlayalım. Fiyatlarını da ayarladık. Bence mağazamız tam kalabalık oluyor diyecektim. Bu ne ya? Raf boşalmış. Neyse, şurada bir ekmek var. Şunu da dizeyim bari. Raf boş gözükmesin. 153 dolarımız oldu. Bence gayet iyi. Neyimiz bitmiş? Şekerimiz bitmiş. Makarnamız bitmiş. Yağımız da zaten, gevreğimiz az da onlardan da alacağız. Ama bugüne kapatalım, yarın alırım.
Oo, sana bir şarkı söyleyeyim mi? İçimden bir şarkı geldi. Gel toş babana koş. Evet arkadaşlar, bugünü de bitirdik. Bakalım lan. Tam dedim ki bugünü de bitirdik, müşteri geldi. Bir de şöyle artist artist yürüyor kollarını. Hanımefendi kapattık. Kapattık hanımefendi. Kapattık. Dolu değil. Dolu değil, kapattık hanımefendi. Ya bu nasıl bir giyiniş tarzı ya? Kapattık diyorum ya, çıkar mısınız dışarı? Oo, hadi gel gel gel. Gel başımın belası. Bir de yağ almış ya iki tane. Ne yapacaksın ya? Çok mu lazım ya? Al bir de tam para veriyor. Al. Gidebilirsin. Evet, bugün Z raporunu aldıktan sonra bakalım bugün kaç para kar elde etmişiz. Toplam ki ana bugün kar etmemişiz lan. Niye? Geliştirme giderleri, tedarik giderleri. Bugün kar yok. Eksideyiz arkadaşlar. Una zam gelmiş. Un. Oo, güzel fiyat, güzel güzel. Sevdim. Şöyle kalan yağlarımızı da şu kenara koyduk mu? Mağazamızı da açtık mı? Şöyle ürünlerimiz güzel güzel duruyor. Şöyle şenlikli menlikli. Yerlerini değiştirsem mi acaba ya? Şöyle mi alsam? Dur bir de öyle deneyeyim. Nasıl bir görüntü olacak? Siz tabii şipşak diye göreceksiniz. Yani böyle daha güzel oldu ya. Aynen. Böyle daha iyi oldu. Öbür türlü biraz daha kötüydü. Şuraya bir tane daha sar da kapıya sıkıştırır. Kötü olur öyle. Böyle güzel oldu. Şunların yerini de değiştirsem mi acaba? Şöyle şunu sıkıştırsam, bunu buraya alsam. Bir deneyelim. Aynen. Böyle daha iyi oldu. Böyle biraz biraz daha ferahlık kattı. Şöyle bir seferlikten bir kredi çeksek bir şey olmaz bence ya. Ne olacak sanki şöyle bir bankadan şöyle bir kredi alsak. Şöyle birazcık fazla yapsak ama geri ödemesi çokmuş. Şöyle bizi aşmayacak şekilde yapsak. Böyle iyi ya. Bir 750'lik bir kredi alalım. Şu mağazayı büyüteceğim. Mağazayı büyüttükten sonra şuraya bir tane daha raf koyacağım. Ondan sonra lisans alacağım param yeterse. İlk büyümemi satın aldım büyütmeyi. Şurası arkası açıldı. Güzel oldu bence. Şöyle hepsini tek sıra halinde yapabilirim. Şimdilik idarelikten şöyle bir şey yaptım. İki tane daha raf aldım. Yerimiz açıldı. Ürünleri lisansını alacağım. Hatta şuradan lisansını da alayım. Ne varmış? Şişe su, peynir, koyu kahve, yumurta, siyah çay. Şunu okuyamadım. Sos mu yazıyor? Ne yazıyor anlamadım. Neymiş? Sütmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ürünümüz oldu. 1, 2, 3, 4. 190 dolarımız var. Bir tane daha raf koyacağız. Şu bilgisayarı tekrardan buradan alıp bir yere koyacağız artık. Bakalım şu köşe olmaz. Onu da ayarlayacağız.
Bakalım bugünün karı ne kadarmış? Kar mı zarar mı? Dördüncü gündeyiz ve eksi 750 dolar, 755 dolar zarardaymışız. Bakalım karlı günlerimiz ne zaman gelecek? Şöyle bir yer değişikliği yaptım. Bir tane daha alıp şu arkasına koyacağım. Bence şöyle durması daha güzel. Yani biraz daha iyi. Yani diğerine göre biraz daha iyi en azından. Birazcık kalabalıktan kurtulduk. Burası da fazla yerinden oynamadı. Yani olur da dolap da gelirse şuraya dolap koyarım ya da şunların ortasından dolabı geçiririm. Buraları biraz daha açarım. Ortasından dolabı geçiririm. Bence biraz daha güzel olur. Şimdi bir tane daha raf alayım. Ondan sonra ürünleri ekleyeyim. Bence böyle biraz daha iyi oldu. Şimdi yeni ürünleri alma vakti tabi. Paramız yok. Paramız bitti. Para verin bize. Zam yapıyorum her şeye. %100 zam. Sana kırmızı çok yakışıyor. Gene boyu kısa ya. Bu ablaların hepsinin boyu kısa herhalde böyle. 205 dolarımız oldu. Benim alacağım ürünler burada 266 dolar tutuyor. Un ekledim, makarna ekledim, kahve bir de siyah çay ekledim. Onları da bari şuraya dizerim, şunun arkasına. Buralara bakacağız artık. Evet, mağazamızı bayağı boşalttılar. Paramı daha 331 daha yeni yapabildim. Bugünü sonlandıralım bakalım kar mı zarar mı, hemen her şey ortaya çıkacak. İyi. 141 dolar kar. Bence gayet iyi. İyi bari şeylere de zam geldi. Bir şeylere zam gelmiş. Ben şuradan diğer ürünleri sipariş edeyim. Şurayı doldurayım. Ondan sonra günü bitirelim. Şöyle paramız yettiğinceye kadar dizdik. Böyle kahvelerimiz var. Bir çay, bir kahve. Bir de diğer ürünleri ben size göstermeyi unuttum. Diğer ürünler de bunlar. Su gelmiş, peynir gelmiş, kahve, siyah çay, süt, yumurta. Bunlar için buzdolabı lazım. Buzdolabı için param yok. Çünkü buzdolabı 350 dolar. 155 dolar oldu aslında. Şöyle eksiklikleri alayım ya. En çok ne eksilmiş mesela? Gevrek eksilmiş. İki tane gevrek alayım şimdilik. Zamlı ama yapacak bir şey yok. En azından almamız lazım. Şöyle yükselmiş yani fiyatı. İyi bari 3 sıra gevreğimizi dizdik yani. Öyle daha çok boş yer yok. Şu anlık iyi. Yani bu geceyi kurtarır bence. Şu dayı şeye benziyor ya. Punisher. The Punisher'daki karaktere benziyor. Zaten ona benzetmeye çalışmışlar herhalde. Üstünde kuru kafa resmi falan var. Aynen ona benzetmeye çalışmışlar. The Punisher amca aldı malzemelerini gidiyor bakalım. O para üstü de istemiyor. Al bakalım. Peynir mi bulamadın? Ulan ne yapacaksın sen bu yaşta peyniri? Tuzlu tuzlu o sana dokunur. Tansiyonun falan yükselir mi düşer miydi? Hmm.
Tansiyonun düşer. Yeme öyle şeyler. Boş ver, sen yaşlanmışsın, bir ayağın çukurda. Birkaç ürün daha aldık. Şöyle dizdik ürünleri. Ben diziyorum, müşteriler alıyor. Ben diziyorum, müşteriler alıyor. Bu nedir ya? Oo, en sevdiğim müşteri. Bol malzeme. Son müşterimizi de uğurladık. Bay bay, güle güle, hoşçakalın. 330 dolar. Şöyle bizim bir de kredilerle faturalar vardı. Şimdi onları ödeme vakti. Baksana bayağı gecikmiş. Şunları aradan çıkaralım, ödeyelim ödeyelim. Bayağı bir birikmişler. Banka. Oh, işte sevmediğim kısım bu ya. Neyse, 628 dolar kaldı. Bakın 300 dolarım vardı, 69 dolarım kaldı. Her şeyi vergiler, faturalarım, her şeyimi bitirdi. Bugünü de tamamlarsak karımız ne kadarmış? Karımız 6 dolar. Evet, o zaman bugünlük de bir videonun sonuna gelelim. Kaçıncı gündeydim lan? 7. günde miydim? 7. günde yani bu kadar ilerleyebildik. Bence gayet güzel ve başarılı oldu. Videonun devamı için beğenip like atmanıza gerek yok. Yorum yapmanıza gerek yok. Videoyu izlerken sıkılmadan izlediyseniz ne mutlu bana. Ama sıkılarak izlediyseniz üzgünüm ki bana. Eğer eksikliklerim varsa veya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii ki ilk videom olduğu için büyük ihtimal kimse yorum yapmayacak. Son konuşmam olduğum için de büyük ihtimal video kapanmış olacak. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.